Umarım sonra bu bir ders olmuştur Aslı'cığım. Evet. Oksijenle su yaşamak için çok önemli iki şey ama ayrı ayrı. <laughs> ya of ya inanamıyorum. Rezil oldum herkese dershanede. Ben de sana inanamıyorum. Hay bir çocuk seni beğenecek diye kendini nasıl bu kadar küçültürsün? Birisi seni beğenecekse zaten kendiliğinden beğenir böyle ucuz numaralarla değil. Sen de zamanında babamı tavlamak için üstüne kahve dökmüşsün. Sonra da gidip gömlek hediye etmişsin. Bunlar tamamen babanızın uydurmaları bir kere, benim elim kahveye çarptı da döküldü. Gömleği de ne yapsaydım ya adamın başka gömleği yoksa? Tarzan gibi mi dolaşsaydı ortada? Mecburen aldım. Ya inanamıyorum ya bu sensin, bütün duyduklarını herkes anlattığına. Anlaşıldı. Demek ki ikiniz de Barış'la görüşmeyeceksiniz madem öyle bir şey söyledi. O söylemedi anne, ben söyledim. Sen mi? Kızım niye yaptın böyle bir şeyi? Çünkü Aslı dershanede hep beni küçük düşürmeye çalıştı. Ben de aynını ona yapmak istedim. Hiç de değil. Ha, tamam dersin yolundan belki <laughs> her zamanki sevgi dolu ve şefkatli ablan olamamış olabilirim. <laughs> Sen. Aferin Yeşim'ciğim çok iyi yapmışsın. Ben seni annen olarak çok tebrik ediyorum. Sen de ablanı küçük düşürmüş oldun. Böylece ikinizi eşitlendiniz. Artık ikiniz el ele tutuşup gönül rahatlığı içinde küçük küçük dolaşırsınız dershanede. Çabuk odanıza. Hadi hadi bebeğim, öp de öpeyim. O güzel agına, çiş yap göreyim. <laughs> Keyifler yerinde bakıyorum. Ay abla bugün benim hayatımın en güzel günü. Ha. Bana bunu tavsiye ettiğin için sana çok teşekkür ederim. <laughs> Annelik mükemmel bir şeymiş. Ay şuna bir baksana, hiç oyuncak bebek der misin? Aynı gerçek gibi değil mi? <laughs> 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 ne bu gerçek bebek? Ay keşke abla keşke. <laughs> Yani ya yani bu bir mucize, bu ya bu mucize ya da ben parktan bu başkasının bu çocuğunu alıp geldim. Ay Şarzu, ay haklısın bu çok saçma. Demek ki bu bir mucize.